Sevgili dinleyiciler, çok sevgili öğrenciler. Bugün ben programımı bastırtmadım. Daha sürprizli bir program yapmak istiyoruz sizlere. Daha çok kendi eserlerimi çalmak istediğim bir konser olacak. Bir doğum günü konseri aynı zamanda. Önce kendi balatlarımla başlayayım çalmaya. Biliyorsunuz benim geniş kapsamlı sahne eserlerim var. Nazım Oratoryosu, Sait Faik tiyatrosu gibi. Onlardan kısa kısa bölümler çalacağım sizlere. İlk parça Nazım. İkinci parça Sait Faik. Sait Faik eserinden bölümün adı İstanbul'da Bir Kış Sabahı. Yani bu sabah gibi bir şey. Üçüncü parça Metin Altıok. Metin Altıok Altı yazmıştım ben. Çok değerli bir şairdir. Onun Düşerim adlı parçası.